Merhaba sevgili dostlar. Yine yepyeni videoyla sizlerle birlikteyim. Bayağıdır gitarla şarkı söylemiyordum. Baktım kanalımın videolarına, bayağı uzun zaman olmuş. Şimdi sizlere bir şarkı söyleyeceğim. Kırık Gitar'ın Gözlerime Çizdim Seni şarkısını söyleyeceğim. Buradan televizyondan akorları takip edeceğim. Nereye bakıyorsun diye sormayın. Hadi başlayalım. İyi seyirler dilerim. Geçiyor günler yine benden habersiz gidiyorum, gidiyorum buralardan sensiz. Resmini aldım karşıma, ağlıyorum sessiz sessiz. Poyrazımdın yüreğimde, esip durdun en derinde. Yolcuydun son seferinde, indirdin beni kayıp şehirde. Bekliyorum seveceğin mevsim bahar gelse de of. Gözlerime çizdim seni, açmaya korkuyorum, büyümüyorum gözlerinde gittikçe küçülüyorum, büyümüyorum gözlerinde gittikçe küçülüyorum of. Gözlerime çizdim seni, açmaya korkuyorum, büyümüyorum gözlerinde gittikçe küçülüyorum, büyümüyorum gözlerinde gittikçe küçülüyorum of. Ne yağmurlar ne bulutlar yağdı içime, sönmedi. Senden başkasını sevmedim, sevemedim.
Her şeyi sildim gönlümden, bir seni silemedim o. Gözlerime çizdim seni, açmaya korkuyorum. Büyümüyorum gözlerinde, gittikçe küçülüyorum. Büyümüyorum gözlerinde, gittikçe küçülüyorum o. Umarım beğenmişsinizdir. Video esnasında sesim kısıldı şansımdan. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.